Allah hayırlı uğurlu etsin, bol kazançlar nasip etsin.
Aslında ben bilgisayar mühendisiyim. Bilgisayar mühendisliği bitirdim. Ama baba mesleği bizde ticaret. Babam mobilyacı, mobilya satıştaydı. Biz de ticarete atıldık.
Bugün Silivri'mize yeni bir işletme kazandıran genç girişimci kardeşime esnaf sanatkarlarım adına, esnafım adına kutluyorum, tebrik ediyorum. İstanbul'umuzu, diğer ilçelerimizi Silivri'ye çekmenin peşinde olduğunu ifade etti.
Evet, evet.
Daha güzel yerlere, daha geniş yerlere Cenab-ı Allah nasip etsin kardeşimizi.
Amin inşallah.
Tekrar hayırlı olsun diyorum. Allah utandırmasın diyorum.
Çok teşekkür ediyorum başkanım. Çok Allah razı olsun.
Tebrik ediyorum.
İstanbul'un Tahtakalesi'ni e, Trakya bölgemize taşımış olmuştur.
İnşallah.
Trakya'daki esnaf kardeşlerimiz e, telefon aksesuarıyla ilgili bütün parçaları e, Silivri'mize gelip buradan rahat bir şekilde alışverişini yapıp e, kısa bir e, zamanda e, dükkanına dönmesi için çok güzel bir düşünceyle e, Fevzi kardeşimiz burasını açmış bulundu.
Evet. Evet.
Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Cep telefonu aksesuar toptan satış işini beş yıldır yapıyoruz. Bunu da Silivri'mize bir showroom açarak, parakende olmayacak şekilde toptan showroom açarak bunu taçlandırdık. Bayilerimize elimizden geldiğince en düzgün şekilde, en iyi, en kaliteli ürünleri en cazip, en uygun fiyatlara e, satarak hizmet sağlıyoruz. Ve amacımız burada bizim e, Silivri ve Trakya'daki tüm cep telefonu bayilerine bu hizmeti sunabilmek. Teşekkür ederim.